Xanthos antik kentindeki en önemli anıtlardan birisi Harp Anıtı ya da Harpy Anıtı. sekiz metre seksen santim yüksekliğindeki mezar anıtı kayadan oyulmuş masif bir paya ile dört yüzü frizle çevrili küçük bir mezar odasından oluşmaktadır. Bu odanın üzeri bir kapak taşıyla örtülmüştür. Bu görkemli anıtın mermer kabartmaları bin sekiz yüz kırk iki yılında İngiliz Fellows, ki kendisi arkeolog görünümlü bir tüccardı, tarafından Londra'ya götürülmüştür. Ne yazık ki bundan o zamanın devleti Osmanlı Devleti'nde haberi vardı. Şimdi yerinde görünen kabartmalar orijinalinden alınmış alçı kopyalardır. Kabartmalarda mezar sahibi ve karısına ait aile bireylerinin, e, hediye sunuşları konu edilmiştir. Kuzey ve güneydeki yarı kuş yarı kadın şeklindeki ve siren ya da harp adı verilen yaratıklar bebek şeklinde sembolize edilmiş ölünün ruhunu gökyüzüne taşımaktadır. Yani bir Yunan mitolojisi burada anlatılmaktadır. Harp anıtı bir anıt mezar olup milattan önce dört yüz seksen ile dört yüz yetmiş yılları arasında yapıldığı tahmin edilmektedir.